Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi iki. Genel piyasa hakkındaki yorumumdan bahsedip hisselere değinip videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Bugün satışların geldiği bir gündü. Şöyle bakacak olursak beş bin iki yüz elli sekiz seviyelerine kadar bir geri çekilme yaşadı. Şöyle saatlikten bakacak olursak saatlikte de aşağıdan tepkisini alıp kendini beş bin üç yüz seviyelerinin üstüne atmayı başardı. Satışların olduğu, geri çekilmelerin olduğu bir gündü bugün ama yine beş bin üç yüz seviyesinin üstünde kapatmayı başardık. Bu hafta sadece bu seviyeyi söylemiştim. Zaten beş bin üç yüz seviyesi bizim için önemli seviye olduğunu düşünüyorum ben. Geri çekilmelerde yeni alım için ben kendi açımdan beş bin üç yüz, beş bin yüz, dört bin sekiz yüz seviyelerini değerlendiririm. Tabi eğer beş bin üç yüz seviyesi kırılıyorsa, ama beş bin üç yüz seviyesi kırılmadığı sürece dediğim gibi bu problem gözükmüyor. Bu panik satışları, satışlar benim için bir şey ifade etmiyor. Geri çekilme olabilir. İlk alım yönüne bakacağım seviyeler beş bin üç yüz seviyeleri. Bu seviyenin tutması gerektiğini düşünüyorum ben. Eğer tutmazsa beş bin üç yüz seviyesinde tekrar düşünüyorum. dört bin sekiz yüz seviyesinde tekrar düşünüyorum. Yani diğer videomda da bahsetmiştim. Kademeli kademeli alınması benim için her zaman mantıklıdır. Bu şekilde stratejim böyle ilerliyor. Gün kapanışına baktım sadece. Gün içinde hareketler oldu, gitgeller. Şöyle saatlikten bakalım. Bir aşağı bir yukarı aşağı. Şimdi yukarı gider gibi oldu. İşte beş bin üç yüz seviyelerini tutmayı başardık. Burada trend çizgimizi takip edeceğim. Yarın itibariyle bakalım nasıl bir hava oluşacak. Eğer tekrar aşağı sarkmalar olursa ve kapanışlar burada gelmeye başlarsa bizim için önemli seviye beş bin yüz seviyeleri gündeme gelmiş olacak. Kısaca BIST yüzde değişen hiçbir şey yok. Seviyemizin üstündeyiz. Altına iğnemizi bıraktık. Bu olabilecek bir şey. Bu seviyenin üstünde kaldığımız sürece problem hala benim için gözükmüyor. Şöyle bankacılığa geçelim kısaca. Daha diğer hisselere bakışla bankacılık biraz daha ayakta durdu diyebiliriz. Buradaki seviyemizin üstünde kalmayı başardı Akbank. on dokuz on iki seviyesinin az da olsa üstünde kapatmayı başardı. Eğer altında kapatmış olsaydık zaten aynı şekilde ilerliyor. Benim düşüncem BIST yüzdeki beş bin üç yüz seviyesiyle buradaki Akbank bankacılıktaki bu seviye beraber orantılı gittiğini düşünüyorum. Bu seviye bizim için önemli. Eğer beş bin üç yüz aşağı kırılmaya başladığında Akbank'ın da geri çekilme yaşayacağını ve on yedi doksan dörtlere gitme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. on yedi doksan dörtlerde bizim için önemli seviyeler. Zaten İş Bankası'nda da aynı durum var. on iki otuz bir seviyesi milimetrik o seviyeden dönüyor, tepkisini alıyor. Bakalım bu seviyenin üstünde tutunabilecek mi? Aslında hepsinde aynı durum var. Aşağı sarkma gelirse bizim için olumsuz. on bir seviyelerine bir geri çekilme olabilir. O yüzden bu seviyeyi korumamız gerekiyor. Garanti Bankası'nda aynı durum var. yirmi sekiz seksen iki seviyesinden milimetrik dönüyor. Yani dönüyor derken şu an yönümüzü yukarıya Çevirdik anlamında değil. Bu seviyeden tepkisini aldı. Yani bu seviyenin altında kapatmamayı başardı. Yarın nasıl açılacağı, nasıl piyasanın yukarıya mı hareket edeceği, alıcıyla mı satıcıyla mı karşılaşacağı önemli. Ama bugün önemli seviyeleri test ettiğimizi düşünüyorum ben. Xbank'a geçelim. Xbank'ta da dört bin sekiz yüz seksen altı seviyesinin biraz altına gidip tekrar üstünde kapatmayı başardı. Geçelim Yapı Kredi. Yapı Kredi'de de trend çizgimize yaklaştı ve tam o seviyelerden tepkisini aldı. Üstünde kapatmayı başardı. Bakalım, dediğim gibi yarını takip etmemiz gerekiyor. Yarın nasıl bir hava oluşacak, ona göre pozisyon almamız gerekiyor. Şöyle geçen gün paylaştığım hisseleri inceleyelim. Burada P C İletişim'de bu seviyenin kırılımının ardından yükselişine devam ediyor. Bugün BIST yüzün düşüşüne rağmen, piyasadaki para çıkışına rağmen yönünü yukarı çevirdi ve bugün yüzde yedi civarı, sekiz civarı bir yükseliş sergiledi. Bakalım otuz sekiz otuz sekiz seviyesinden nasıl tepki alacak? Eğer bu seviyenin üstüne atabilirsek yarın kırk üç elli seviyelerinin ardından da kırk dokuz yirmi seviyelerinin geleceğini düşünüyorum ben. Şöyle geçelim Akfen'e. Akfen'de de beş seviyesine yaklaştı. Bu seviyeden nasıl tepki alacak ona bakmamız gerekiyor. Buradan tekrar yönünü yukarıya çevirirse beş yetmiş yedi seviyelerini hedefleyeceğini düşünüyorum ben. Akfen'de de durumlar bu şekilde. Akfen'i genel bahsetmiştim zaten. Şu an benim için ucuz gözüken hisselerden biridir. Merko'ya geçelim. Merko'da da sekiz on seviyesinden tepkisini almayı başardı. Şöyle bakacak olsak tam olarak sekiz virgül sıfır dört seviyesinden dönmeyi başarıyor. Bu seviyenin üstünde tutunduk. Şöyle bakacak olursak ne kadarlık bir tepki almış. yüzde dört dört buçukluk bir tepki alıp yukarıya hamlesini yapıp sekiz on seviyesinin üstünde kapatmayı başardı. Bakalım bu seviyelerin üstünde tutunabilecek mi? Eğer bu seviyelerin üstünde fiyatlandığım sürece ilk hedefler dokuz doksan iki seviyeleri benim için hedef fiyatlardır. Kırılırsa yedi yirmi yedi seviyeleri gündeme gelebilir. O yüzden sekiz on seviyesi bizim için önemlidir. Şöyle baktığımız zaman da Merko hissesinin ben daha gidecek yolunu olduğunu düşünüyorum. Şöyle Burva'ya gelelim. Burva'da da otuz dokuz sıfır iki seviyesinden tepkisini alıyor. Burada bu seviyenin üstünde tutunmayı başardık. Eğer buradan yukarı hareket başlayacaksa kırk dört yirmi altı seviyeleri ve kırk sekiz yirmi dört seviyeleri bizim için önemli. Bu seviyeleri takip edeceğim. Hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü bahsetmiştim. Unlu'ya geçelim. Unlu'da da bu aralık bizim için önemli. Buradan yönünü tekrar yukarıya çevirmesi gerekiyor. Eğer bunun altına sarkmalar gelirse negatif görünüm başlamıştır bizim için. Şöyle geçelim Doğusan'a. Doğusan'da da tekrar üçgenin içine giriyor. Bu bizim için olumsuz bir durum. Bu seviyeler bakalım bizi tutacak mı? dokuz altmış bir seviyesi. Buraya da bir yatay atalım. Bu seviyede önemli bizim için dokuz altmış bir seviyesi. Eğer tekrar üçgenin dışına çıkmayı başarır yarın on yirmi bir seviyesinin üstüne atarsa yönünü tekrar yukarı çevireceğini düşünüyorum ben Doğusan Boru'nun. Daha gidecek yolunun olduğunu düşünüyorum. Şu seviyeleri kırdıktan sonra da on altı seviyelerini hedefleyeceğiz. Esen'e geçelim. Esenboğa'da da aşağı bir kırılım geliyor. Şu seviyeler artık bizim için önemli seviyeler. Buradan bir yataya bağlayıp Düşüşün sonlanmasını, ardından tekrar yönünü yukarı çevirmesini bekliyorum ben. Atlas'a geçelim. Atlas'ta da üç on yedi seviyesinin altında bir kapanış gerçekleştirdi. Bakalım yarın bu seviyenin üstüne atabilecek mi? Eğer atamazsa tekrar kanalın içine girmiş olacak ve iki yetmiş seviyelerine geri çekilme potansiyeli olacak. O yüzden üç on yedi seviyesi bizim için önemli seviye. Hub girişime gelelim. Burada da altı seksen dokuz seviyesi kırılmadığı sürece bir problem yok. Burada aşağı yukarı hareketler devam edeceğini düşünüyorum. Ardından da yönünü yukarı çevirip yukarıdaki seviyelere gitmesini bekliyorum ben. Odaş'a gelelim. Odaş'ta da bu seviyenin altına bir sarkma oldu. Tekrar üstüne attık kendimizi. Bakalım bu seviye bizi tutacak mı? Eğer tutmazsa bu seviyeler bizim için önemli seviyeler. Bu seviyenin altına sarkmaması lazım. Eğer sarkarsa olumsuz görüntü başlamıştır. Şu an gayet normal hareketler var. Çünkü buradaki yükselişin yatay seyri sürüyor. O yüzden bu bant arasındaki gidiş gelişler normaldir. Şöyle B M S Çelik'e gelelim. B M S Çelik'te de on altısı hepsi çok önemli seviyelere geldiğini düşünüyorum ben. Bu seviyeler eğer kırılırsa bir iki haftalık bir yatay süreç, en azından geri çekilme geleceğini düşünüyorum. O yüzden bu seviyeleri korumamız gerekiyor. Bu seviyeleri tutmamız gerekiyor. Görecek olsanız burada da on altı seviyesinden tepkisini alıyor. Bu seviyenin üstünde kapatmayı başarıyor. Eğer altına sarkma gelecekse yarın on beş elli üç seviyesi bizim için daha kritik. Bu seviyelerin üstünde durduğumuz sürece ben B M S Çelik'in de önünün açık olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde. Enerji hisselerine zaten değinmiştim. Çok olağan dışı bir şey yok. Enerji hisseleri geri çekilmesini devam ettiriyor. Şu seviyeler bakalım tutacak mı? Hepsinde aynı görüntü var. Zaten değinmiştim dün. Ekstra olarak değinebileceğim şöyle Eplas'a bakalım. Eplas'ta kırk seviyelerine geliyor. Bu seviyelerin üstüne atamadı. Kolay kolay atmasını beklemiyorum ben. Burada bir yatay süreç başlarsa daha sağlıklı olur. En azından biraz geri çekilme. Onun ardından tekrar ellilere giderse daha sağlıklı bir hareket olacağını düşünüyorum ben. Adel'e geçelim. Aralarında daha hareket yapmış hisselere bakmak istiyorum. Adel'de de bugün şu seviyelere kadar bir yükseliş geldi. yüz yirmi üç yüz yirmi dört bandına bir yükseliş geldi. Oradan tepkisini alıp geri çekilmesini yaşıyor. Adel'in ben bir yataya bağlaması gerektiğini düşünüyorum. Yani şu şekilde bu yükselişi biraz sindirmesi gerekiyor. Belki burada biraz yatay seyir sürebilir. Adel'de de bu şekilde. Şimdi geçelim Enkai'ye. Enkai'yi de beğendiğimi söylemiştim zaten, şu seviyelerde belirtmiştim Enkai'yi. Adım adım hedeflerine ilerliyor. otuz üç seviyesinin biraz üstünde tepkisini alıyor. Şöyle otuz üç seksenlerden bir geri çekilme yaşanmıştı. Bugün yüzde dörtlük yükselişini yine yaptı. Dediğim gibi burada da bir yatay süreç başlayabilir. Eğer otuz üç seviyesinin üstünde fiyatlanırsak otuz otuz sekiz seviyelerine gideceğini düşünüyorum. Geri çekilmelerde panik yapılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum Enka bazında, Enka'yı bazında. Çünkü daha gidecek yolunun olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden burada yatay süreç, geri çekilme, onun ardından tekrar yukarıyı hedefleyeceğini düşünüyorum ben. Bazı hisselerde bu hedefim yok çünkü yok derken şunu demeye çalışıyorum. Mesela Enkai'nin fiyatının ben daha düşük kaldığını açıkladığı karlara göre daha çok potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Özellikle buradaki hisselerimde de öyle. Bahsettiğim hisselerde de öyle.
geri kaldığını düşünüyorum. En azından biraz daha iyi fiyatlarda fiyatlanması gerektiğini düşünüyorum piyasaya göre. Enka'yı da onlardan biri. Geri çekilmelerini yaşadıktan sonra tekrar yoluna devam edecektir Enka'yı. Tüpraş da, Tüpraş zaten dört yüz doksan bir seviyesini kırdıktan sonra ben önünün açık olduğunu düşünüyorum. Bu seviyenin altına sarkmalar gelmediği sürece güçlü durmaya devam edecektir ve yukarıdaki hedeflerimize adım adım gideceğini düşünüyorum. Şöyle Koza ve Kozal'a bakalım. Burada düşüşler geldi. Koza'da şuradaki çok güzel bir yükseliş var. Şurada bir geri çekilme yaşıyor. Onun ardından yükselişine devam ediyor. Onun ardından bizim hedefimizden tepkisini alıyor ve geri çekilmesini yaşıyor. Tutmamız gereken seviye elli iki on beş seviyesiydi. O seviyenin altında kapattık. Tekrar bunun üstüne atması gerekiyor. Eğer atamıyorsa aşağıda kırk beş seviyeleri, belki şu seviyeler kırk yedi kırk beş seviyelerine bir geri çekilme olabilir. Koza'da durumlar bu şekilde. Eğer bu seviyenin altında kapatıyorsak bir yatay süreç bizi bekliyor olabilir. Kozal'a gelelim. Kozal'da daha ayrı bir yükseliş vardı. Burada şu seviyelerden alacak olsak yüzde yüz yirmi altılık bir yükseliş var. Şuradan alacak olursak burada da yüzde yüze yakın bir yükseliş gelmiş. Onlardan geri çekilmesini yaşıyor. Benim için önemli seviye altı yüz elli seviyesiydi. Bu seviyenin biraz üstüne atıp geri çekilmesini yaşıyoruz şu an. İlk olarak beş yüz on seviyeleri, beş yüz beş yüz on seviyeleri bizim için destek noktalarıdır. Yani buraya kadar bir geri çekilme, burada bir yatay süreç olabilir. Kozal'da da durumlar bu şekilde. Bugün genel itibariyle piyasalarda bir geri çekilme vardı. Ama dediğim gibi kendi stratejimizi belirledikten sonra ben çok problem olacağını düşünmüyorum. Önemli olan panik yapmamak, psikolojimizi her zaman korumak. Atıyorum ben kendime hedefler belirliyorum. beş yüz beş bin üç yüz seviyesi kırılırsa eğer şöyle hareket edeceğim. Bir plan içinde ilerlersek ben daha verimli sonuçlar ve kendimizi bu psikolojiye adapte etme açısından daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu şekilde eğer panikle işlem yaptığımız zaman hem pişmanlık oluyor hem de bu bize önümüzde açacağımız işlemler için de olumsuz etkiliyor. O yüzden her zaman planlı programlı alacağımız yeri hedef koyup o seviyelerden almak benim için mantıklıdır. Şu şekilde mesela Kozal veya bir şeyden örnek vereyim, vermeyeyim. Şöyle şu şekilde boş bir şekilde anlatayım. Bir hisse senedi için bu seviyede alacağım diye hedef koyup bu seviyeye yükselmiş mi? Eğer geri çekilme yaşadıktan sonra ben bu seviyede alacağım. Veya dirençle karşılaşıyor. Bu seviyenin üstüne attıktan sonra alacağım. Demek benim için daha mantıklıdır. Fiyat ortadayken, yarıdayken almak hem disiplin açısından çok olumlu bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Her zaman disiplin içinde hareket etmemiz, psikolojimizi her daim kontrol etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu şekilde ilerlersek daha sağlıklı olacaktır. Tabii ki borsada geleceği olan hisse senetlerine yatırım yapıp hiç fiyatlara bakmamak en mantıklı olandır. Bazıları bu şekilde düşünebilir. Çünkü eğer şirket doğru seçip karlı olan ve sürekli kendini geliştirebilen hisselere yatırım yaptığımız zaman zaten yükseleceğini varsayıyoruz ve fiyat hareketleri çok bizi ilgilendirmiyor. yüzde beş aşağı, yüzde yedi aşağı, on yukarı. Bu fiyatlar bizi çok ilgilendirmiyor. Çünkü hisseye güvendiğimiz için önümüze bakıyoruz. O yüzden her zaman planlı, programlı hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Bakalım yarın bizi nasıl bir gün bekliyor? BIST yüzde nasıl bir hava oluşacak?
Alıcıyla karşılaşıp yönünü yukarı mı çevirecek yoksa beş bin üç yüz seviyesi kırılacak mı? Bu seviye takip edilmeli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.